Nallıhan'da geyikler geziyor, bu kez nerede görüldüler? Detaylar aktarıyoruz nallıhanhaber.com sitemizde. Ankara'nın Nallıhan ilçesinde geçtiğimiz günlerde ilçe merkezine inen geyikler, bu kez de bir maden ocağına girdi. Kurtların saldırısından ötürü maden ocağına saklandığı öğrenilen yaralı geyik, vatandaşların cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Ankara'nın Nallıhan ilçesinde kurtların saldırısına uğrayan yaralı geyik, ilçede bulunan bir kömür madeni ocağına sığındı. Madendeki çalışanları şaşkına çeviren an ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Yaralı geyik, çevredekilerin durumu yetkililere bildirmesi üzerine Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne teslim edildi. Nallıhan'da 3 hafta önce ilçe merkezine inen geyik gündem olurken, aynı olayın bir ay içerisinde ikinci kez yaşanması dikkat çekti. Nallıhanhaber.com cep telefonu uygulamanızı Google Play'den ücretsiz indirmeyi unutmayın.
Merhaba, nallihanhaber.com sitesi olarak güncel Nallıhan haberlerini sizlere ulaştırıyoruz. Sitemizde bütün televizyon kanallarını canlı olarak izleyebilirsiniz. Nallıhan'dan nöbetçi eczane hangisi? Bugün burcumda ne var? Ulusal gazetelerin ilk sayfası, hava durumu, futbol puan durumu gibi çok sayıda içeriğe ulaşabilirsiniz. Facebook, Instagram, Twitter ve diğer sosyal medya hesaplarımızda sizlere ulaşıyoruz. Sitede ve sosyal medya hesaplarımızda reklam verebilirsiniz. Kampanya kapsamında bu şekilde video reklam hazırlayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Nallihanhaber.com Ankara ili Nallıhan ilçesinin web sitesi.